Arkadaşlar merhaba. Yaptığımız uygulama SE380 mobil uygulama dersi için bir sözlük uygulaması oldu. Bu uygulamamızı Titanium Studio ile beraber geliştirdik. Uygulamamızı isimlendirirken projedeki arkadaşların isimlerinin baş harflerini ve dictionary kelimesini kullanarak yaptık. Projedeki arkadaşlarımız Buse, Uğur ve Dilara'dır. Projeyi açtığımız zaman projemizin logosu burada ve açtığımız zaman karşımıza bu şekilde bir ana ekran menüsü gelmektedir. Yaptığımız uygulama sözlük uygulaması olduğu için iki farklı buton oluşturduk burada. Tamamıyla kullanıcıya basit bir arayüz sağlayabilmek adına. Buradan örneğin deneme yaptığımız zaman diyelim ki Türkçe ve İngilizce ibaresini gösteren butona tıkladığımızda örneğin merhaba kelimesini arayalım. Karşımıza bu şekilde merhaba kelimesini getirdi. Daha sonra mesela ince kelimesinin karşılığını bulmak istediğimde bulduğumda bu şekilde benim karşıma geldi. Dil değiştirmek istedim. Örneğin İngilizce kelime aramak istedim. Bu şekilde dili değiştir deyip İngilizce Türkçe'ye bastığım takdirde benim karşıma buradan arama ekranından örneğin hello yazdım ve aradığım takdirde bana merhaba ve selam kelimenin olduğunu getirdi. Ve ben bu şekilde aradığım kelimenin anlamını öğrenmiş bulunmaktayım.